Samsun'da mahallelinin sahiplendiği Lady isimli köpek insanlığa örnek bir şefkat sergiliyor. Samsun'da mahallelinin sahip çıktığı ve kısa bir süre önce doğum yapan Lady isimli bu köpek sokakta bulduğu sahipsiz bir kedi yavrusunu da sahiplenerek emzirmeye başladı. Lady hem kendi yavrularını hem de kedi yavrusunu yanından ayırmadan büyütüyor. Lady'nin bu şefkat dolu davranışı görenlerin kalbini ısıtıyor.
Güzel bir duygu. Bunu insanlar yapmıyor. Hayvan bunu yapıyorsa bravo ona.
Lady'nin kedi yavrusuna kendi yavrusu gibi bakması hayvanlar arasındaki sevgi ve merhametin en güzel örneklerinden biri olarak dikkat çekiyor. Mahalleli ise Lady'nin şefkat dolu davranışını takdirle izliyor.
Hani gerçekten vefa ya. Çok çok tatlı bir şey benim için. Yani görüyorum. Çok mutlu oluyorum. Küçücük kedi sahipleniyor abi. Yani çok duygusal bir yandan da yani. Görüyorum böyle bir hüzünleniyorum, yalan yok. Onun yaptığını gerçekten insan insana yapmaz ya.
Bakıp da ders almak lazım. Ülkemizde çocuklarını doğuran anneler bakmadan çöpe atan, sokağa atan insanlar köpeğimizi görsün, kediye nasıl annelik yaptığından feyz alsınlar.
Çok cana yakın, çok şey bir köpek zaten. Annelik içgüdüsü çok, her sene de doğum yapar zaten. <laughs> Şimdi demek ki kediyi de yavrusu mu zannetti, ne zannetti acaba?
Yavrularına bakmayan anneler utansın.